Selam arkadaşlar. Hanımeli Örgülerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere hırkalarınızda, yeleklerinizde kullanabileceğiniz güzel, şık bir model anlatacağım. İster kazak örün, ister yelek örün. Şöyle ben şişime az bir ilmek attım. Ben size onunla anlatacağım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın diyorum. Şimdi modelim 16 ve katlarından oluşuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben şöyle bir azıcık bir lastik ördüm. Şimdi modelime başlıyorum. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İki ilmeğimizi bir kesiyoruz başlangıçta. Daha sonra 1 2 3 4 5 6 ilmek örüyorum. Tığımın üstüne doluyorum. Bir tane örüyorum. Tığımın üstüne doluyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ilmek örüyorum. Üçünü birden kesiyorum. Topluyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ilmek örüyorum. Tığımın üstüne doluyorum. Bir ilmek örüyorum. Tığımın üstüne doluyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmek ördük. 2 ilmek kesiyoruz. Daha sonra ben yelek ve hırka yapmak isteyenler için, hani lastikte nasıl konulur yanına diye düşünenler için lastik yapıyorum kenarını.
1 2 3 4 5 6 7 8 ilmekte lastik ördüm kenarına. Tekrar geri dönüyoruz. Yine burada 8 ilmek lastik örüyoruz. 4 5 6 7 8. İpimizi kenara alalım. Daha sonra arka yüzden ters örüyoruz. Başa kadar ters örüyoruz. Ben şimdi lastik üstüne başladım. Bu modeli yelek örmek isterseniz lastiksiz de başlayabilirsiniz. İki model üzerinden anlatıyorum ben şimdi size arkadaşlar. Şimdi yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine ikisini birden kesiyoruz burada. Bu sefer 1 2 3 4 5 ilmek örüyorum. Örüyoruz. Tığımın üstüne doluyoruz. 1 2 3 ilmek örüyoruz. Demin tek ilmek almıştık. 3 ilmeğimiz oldu artırdığımız için. Tekrar 1 2 3 4 5 ilmek ördük. Üçünü birden topluyoruz. 1 2 3 4 5 ilmek örüyoruz. Tığımızın üstüne doluyoruz. 1 2 3. Tığımın üstüne doluyorum. 1 2 3, 4, 5 ilmek ördük. Tekrar ikisini birden kesiyoruz. Tekrar lastiğimize geçiyoruz. Şimdi arka yüzden yine lastiğimizi örelim. Ters olarak örüp gelelim. Şimdi arka yüzden arkadaşlar ters olarak ördük geldik. Tekrar yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu başta hep kesiyoruz. İki tane yine kestik. 2, 3, 4 ilmeğimiz kaldı kenar kısımda. Tığımızın üstüne doluyoruz. Bu sefer ikisini bir kesiyoruz. İkisini bir alıyoruz. Tığımızın üstüne doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Tığımızın üstüne doluyoruz. İki tane örüyoruz. Kesiyoruz yani. Yine tığımızın üstüne dolayıp 1, 2, 3, 4 ilmek ördük. Üçünü birden kesiyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. Tığımızın üstüne dolayıp ikisini bir kez örüyoruz. Tığımızın üstüne dolayıp tam ortaya gelecek yeri tek alıyoruz. Tekrar dolayıp iki tane ikisini bir kesiyoruz. Dolayıp 1, 2, 3, 4. 4 tane ördük. Tekrar bu yine kenar kısmı. İkisini bir kesiyoruz. Tekrar lastiğimizi örüyoruz. O kadar kolay bir örnek ki yani arka yüzde bir işlem yapmıyorsunuz. Önde de çok zevkli, kolay. Lastiğimizi örüyoruz.
Ters olarak yine başa kadar örüyoruz. Örmesi de çok zevkli bu modeli. Atlatması, bükmesi falan hiçbir şeyi yok. Sadece artırıp topluyoruz. Şimdi yine bir tane örmeden alıp ilk ilmeğimizi yine kesiyoruz. Başta iki ilmeği birden örüyoruz. 1, 2, 3. 6 ile başlamıştık. 3 ilmeğimiz kaldı burada. Şimdi yine tığımızın üstüne dolayıp burayı düz olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan tığımızın üstüne dolayıp 1, 2, 3 ördük. Üçünü birden kesiyoruz burayı. 1, 2, 3. Dolayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimiz oldu burada da. Tek ilmekle başlamıştık. Dolayıp tekrar 1, 2, 3. Burayı yine ikisini bir kesiyoruz. Daha sonra lastiğimizi örüyoruz. Lastiğimizi örelim. Arkadan da ters olarak örüp tekrar ön yüze gelelim. Arka yüzden ters olarak ördük arkadaşlar. Modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi ön yüzden yine İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir, iki ilmeğimiz kaldı burada. Şimdi tığımızın üstüne doluyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Tığımızın üstüne doluyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Tekrar dolayıp tek örüyoruz. Orta kısma gelecek yeri. Tekrar dolayıp ikisini bir örüyoruz. Dolayıp ikisini bir örüyoruz. Dolayıp 1, 2. Daha sonra yine bu üçünü birden kesiyoruz. 1, 2 ördük, doladık. İkisini bir ördük, doladık. İkisini bir ördük, doladık, tek ördük, doladık. İkisini bir ördük, doladık. İkisini bir ördük. Doladık. Burada iki ilmeğimiz kalmıştı. 1, 2. Tekrar ikisini bir kesiyoruz burada. Daha sonra yine lastiğimize geçiyoruz. Yani yelek örmek isteyenler lastiği de nasıl koyuluyor yanında öğrensinler, görsünler diye lastik de koydum yanına. Bu şekilde bu yarım şeyin yanına lastiği koyuyoruz arkadaşlar. Belki bilmeyen olur diye. Şimdi yine lastiğimizi örüyoruz. Arka yüzden ters olarak yine başa kadar örüyoruz.
Bu modeli arkadaşlar yelek yaparsanız biraz gramajı ağır iplerle örün diyorum. Böyle hafif yünlü iplerle yelek de pek güzel durmaz. Yani kazak örerseniz olur da. Şimdi ön yüzde yine ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Diğer iki ilmeğimizi kesiyoruz. Tek ilmeğimiz kaldı burada, onu da örüyoruz. Tekrar dolayıp burada hiç bir işlem yapmadan düz olarak örüyoruz. Tekrar dolayıp tığımıza bir tane örüp üçünü birden kesiyoruz. Bir tane örüyoruz. Tığımıza dolayıp tekrar düz örüyoruz hepsini. Tekrar tığımıza dolayıp bir tane örüyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Lastiğimizi örüyoruz. Biraz düz olacaktı. Düz, ters olarak lastiğimizi örüyoruz. Ve yine arka yüzden örüp geleyim. Yine arka yüzden ördük geldik arkadaşlar. Modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi bu modelimizin son sırası. Örmeden aldık. İkisini bir kestik.
Buradaki ilmeklerimiz bitti. Tığımıza doluyoruz tekrar. Yine burayı düz olarak örüyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek. Başta ve sonda doladıklarımızla birlikte 15 ilmek oluyor. Tekrar bunların üçünü bir kesiyoruz. Buradaki şeyimiz de bitmiş oluyor. Doluyoruz tekrar. Düz olarak örüyoruz. Doluyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Lastiğe geçiyoruz. Lastiği de şaşırıyoruz. Düzünden tersi karıştırıyoruz. Düz, ters, düz, ters olarak lastiğimizi de örüyoruz. Yine arka yüzden ters olarak örelim. Şimdi arka yüzden ördük geldik arkadaşlar. Kesme toplama işimiz bitti. Modeli tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Ters örüyoruz. Ön yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Lastiğe kadar ters örüyoruz. Lastiğimize geldiğimizde yine lastiğimizi örüyoruz. Düz ters olarak. Şimdi yine arka yüzden de lastiğimizi örüyoruz. Şimdi arka yüzden düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz arka yüzden. Modelimiz tamamlandı. Arkadaşlar bu şekilde tekrar ilk başta yaptığımız gibi yaparak devam ediyoruz. Ben yine bir sıra yapayım. Daha iyi anlaşılsın. İlk başta ne yapmıştık? İlk ilmeğimizi örmeden alıp iki ilmeğimizi birden kestik.
Daha sonra 1 2 3 4 5 6 ilmek ördük. Tığımızın üstüne doladık. Bir ilmek ördük. Tığımızın üstüne doladık. 1 2 3 4 5 6 ilmek ördük. Daha sonra üçünü bir topladık. Tekrar 1 2 3 4 5 6 ilmek ördük. Tığımızın üzerine doladık. Bir tane ördük. Doladık. 1 2 3 4 5 6. İkisini bir kestik. Daha sonra lastiğimizi yaptık. Aynı ilk başta ne yaptıysak tekrar devam ediyoruz. Şuradan göstereyim ben. Daha önce yaptım böyle. Çok şık, çok hoş duruyor. İster hırka yapın, ister yelek, ister kazak. Bunu ben lastiğin üstüne yapmadım. İki sıra ters ördüm. Böyle kenarda. Onun üzerine yaptım. Böyle dilimli oluyor, böyle oymalı oluyor. Yelekte çok hoş duruyor. Arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.